Efendim evet, biraz sonra Melek Yargıcı da bizlerle olacak ama şimdi çok değerli bir konuğum var. Sevgili Şanal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rıdvan Şanal, kuantum uzmanısınız ama gerçekten sizin çıktığınız geceler ben özellikle böyle çok inandığım konuklarımı sık sık almak istiyorum. Çünkü hepimizin aslında şu anda hayatta kuantuma ihtiyacı var.
Evet.
Ve bu kitap çok yeni çıktı. Bununla ilgili hemen çok ilginç bir hikaye var, onu anlatalım.
Hı hı.
Satış rekorları kırıyor ama bunun yanında <laughs> gelirken Şanal Bey kitabı yanına almayı unuttuğu için çok önemli bir mağazadan satın aldı. Bunu da bana imzalayacak, başına gelecekleri bilmiyor. <laughs> Kuantum iyileşme, tekamül açısından hastalıkların anlamı.
Hı hı.
İçeriği nedir?
Şimdi tekamül derken onu bir anlatalım. Tekamül dediğimiz şey insanın kendi kapasitesini bir tohum gibi düşünürsek, o tohumu toprağa ektiğinizde nasıl o tohumu içindeki kodlama yazılmış olan şey neyse o ağaç haline geliyorsa, insanın da kendi özünde varlığında bulunan bir kapasite var, onun bitmiş hali var. O bitmiş haline doğru büyümesi aslında tekamül. Dolayısıyla hastalıklar da bu büyümeye kendi kendimize koyduğumuz engellerin faturası oluyor.
Çok enteresan.
Bedensel olarak faturalarını ödüyoruz.
Hemen arkasını okuyabilir miyim bunu?
Hastalıkların anlamı bu, evet.
Hayatı denemek ve öylece öğrenmek için varsınız. Her şeyi bir kenara bırakıp hayatı deneyimlemeye bakın. Çünkü geriye sadece onlar kalacaktır. Denemeden ve yanılmadan öğrenmez ve gelişemezsiniz. Bir yere veya bir şeye demir atıp öylece yan gelip yatmak için burada değilsiniz. Öğrenip kendinizi geliştirmek için buradasınız. Sizin için yararlı gördüğünüz ve bildiğiniz şeylere sanki onlar sonsuzmuş gibi sıkı sıkıya sarılırsanız kaçınılmaz olarak acı çekeceksiniz. Esneyin, gevşeyin ve rahatlayın. Her zaman bir öncekinin daha iyisini, daha faydalısını Tanrı size göndermek istiyor. Bunu kabul edin, yeterlidir.
Güzelmiş. <laughs>
Güzel, evet, hakikaten güzel.
Evet.
Gerçekten de hayatta bazen olmayacak şeylere mi kanca atarız?
Olmayacak şeyleri kanca atarız derken?
Yani mesela bazen bir şeye çok takılırken hayatı kaçırır mıyız?
Hı hı.
Ya da o takıldığımız şeyler bize negatif bir yaşantı olarak geri dönebilir mi?
Şimdi burada orada bahsetmeye çalıştığım şey aslında şu. Bizim için faydalı olan şeyler var. Mesela diyelim ki bir toplum içinde bir isminiz var.
Hı hı.
Müdür, işte general, albay, başbakan vesaire gibi.
Evet.
Ya da bir zenginliğiniz var, ya güzelliğiniz var, ya aklınız, bilginiz var falan. Ya da bedensel sağlığınız var. Bütün bunlar aslında geçici şeyler. Yani bir kullanma süresi var, bir de size kazandıracağı bir şey var. Bunların hepsi sınırlı. Yani mesela bir markete gidersiniz, markette bir şey aldığınız zaman üstüne son kullanma tarihi yazar.
Bravo.
Domates almak için biber almazsınız yani. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sahip olduğumuz ama bizim için de faydalı olan şeylere iki yanlış yapıyoruz. Sonsuzmuş gibi onların bizimle kalmasını istiyoruz. İşte bu insanlarla ilgili bunu yaptığım zaman bağımlılık oluyor.
Mal, mülk ya da maddi şeylerle ilgili aynı yanlışı yapıyoruz. Onların her zaman bizimle olmasını istiyoruz.
Bu sevdiğimiz kişiler için de geçerli.
Sevdiğimiz kişiler için mesela bazı insanlar vardır. Mesela albaydır, emekli olur. Bir apartmanda böyle giyimi kuşamıyla, insanlara davranışıyla albaylığı devam ettirir. O bitti artık. Yani ne yap? Yeni hayatına adapte ol, değil mi? Öğretmen herkese emekli olur, herkese akıl verir, ders verir gibi konuşur falan. Şimdi rollerde esnek olmak lazım ve hayat da geçici mesela. Yani 2500 yıl bir hayatı yaşayamıyorsunuz. 70-80 bilemedin 110'dur en fazla. Şimdi bütün bunlara evet, bu benim şu anda mesela çocuklarımıza da aynı şeyi yapıyoruz. Özellikle anneler çocuklarını hep yanında olsun, hep hatta bazıları hep çocuk kalsın isterler. Halbuki o çocuk büyümek, evlenmek, sonra çoluk çocuk sahibi olmak için senin bir süre çocuğun olarak dünyaya gelmiş bir varlık. Şimdi o zaman bunlar bir şekilde elinden gittiğinde çok acı çekmezsin. Dersin ki son kullanma tarihi gelmiş.
Ha, güzel.
İlişkilerde de aynı şeyi yapıyoruz. Mesela birini seviyoruz. İşte sonsuza kadar seni seveceğim. Yok böyle bir şey yani. Neye dayanarak bu şeyi veriyorsun, sözü veriyorsun yani. Böyle bir garanti yok. Ya da o kişi beni sonsuza kadar sevsin.
Gerçekten yok.
Hep aynı şekilde sevsin. Hep yanımda olsun. Ölebilir, değil mi?
Evet.
Yani çok sever, ölebilir. Ölmez. Sevgisi farklılaşabilir. Yani o ilk davrandığı gibi davranmaz. Ya da artık seni sevmeyebilir. Garantisi yok ki. Şimdi bu geçici şeylerin sürelerini bildiğin zaman şey dersin. Evet. Yani konserve aldın, üstünde son kullanma tarihini görmemiştin, eve geldin, açtın, kokuyor. Ha dersin ki evet, no, çok normal. O zaman normal şey yaptığınızda çok acı çekmezsiniz. Bunu doğal bir şey olarak karşılarsınız.
Ama sürekli de bu bilinçle yaşamak, yani düşünsenize bir aşk yaşıyorsunuz ve şunun bilincinde olmak sinir bozucu <laughs> olsa gerek yani. Bu <laughs> ama bir şey söyleyeceğim.
Yok, hiç sinir bozucu değil. Öteki sinir bozucu yani. Öteki <clears throat> tabii.
Evet, öteki de sinir bozucu ama yani sürekli bilinç halinde olmak ve o anda kendinizi kaptı. Şimdi şu şöyle değil midir?
Ne zararı var onu anlamadım.
Ama şu şöyle değil midir mesela? Bir şeyin sonunu bilerek yaşamak çok sinir bozucu olsa gerek.
Neden şimdi ben bu programın yarım saat sonra biteceğini biliyorum. Bu sinir bozucu değil ki yani.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Hayatta çok sarıldığınız şeylerin bir dönem biteceğini düşünerek ona tam sarılamayabilirsiniz.
Yok. Şimdi orada zaten o pek fazla düşkün olmak diye bir şey kullandım. Nüans var orada. Yani o sırada onu kullanırken bütün keyfinizi, bütün enerjinizi ona verirsiniz. Ama dengelersiniz onu. Yani bir de o var. Yani işte bazı insanlar diyelim ki bir kadın kocasını ya da bir adam karısını iyi bir aşçı, iyi bir hizmetçi, iyi bir partner, iyi bir işte yatak arkadaşı, iyi bir dost, her şey olarak kullanmak istiyor. Bu olmayınca da kızıyor. Ya adamın, kadının bir kapasitesi var, sınırlı. Ya da kadın adamdan bütün bunları bekliyor. Yani her şey olsun benim için.
Hani bu sınırlı kapasiteye sahip olduğunu, onda kızgınlıkları olduğunu, onda bazı şeyleri yapamayacağını, yanlış anlayacağını bildiğiniz zaman o zaman çok dert etmiyorsunuz. Kendinizden de bu kadar fazla beklentiye girmiyorsunuz. Evet diyorsun, ben yapabildiğimin en iyisini yaptım, bu. O zaman ne oluyor? Gerginlik, öfke, stres ve hayal kırıklığı ortadan kalkıyor. Ben tahmin etmiştim zaten diyorsunuz. Mesela ben bugün taze bir olay yaşadım. Bir çok güvendiğim ve kendisine epey de hani lanse ettiğim, tanıttığım bir arkadaşımız bir yanlış yaptı. Benim yapma dediğim bir şeyi gizlice yapmaya başladı mesela. Ben çok fazla şey yapmadım çünkü ben o sinyalini ne bileyim 6 ay önce almıştım yani. Eşim çok üzüldü. Ay bunu nasıl yapar? Ya insanoğlu yapar. Yani insanın böyle bir şey yapabileceğini ve bunu neden yaptın?
Ya sinyali almasa, yani hani siz şimdi bilinciniz açık, biliyorsunuz ki başınıza gelebilir çünkü bu işin uzmanısınız.
Ya da onu neden yaptığını biliyorum.
Ha yani bir şekilde biliyorsunuz ama.
Korkusundan, hırsından yapıyor. Evet.
Ama bir şekilde biliyorsunuz yani bilinciniz o düzeyde açık. Ama şimdi biz halktan ve bu işi gerçekten çok iyi bilmeyen insanlar olarak.
Canım, ben de herkesle aynı fabrikanın ürünüyüm. Yani made in God.
Evet.
Yani hepimiz Allah'ın ürünleriyiz.
Evet. Evet.
Ben neysem herkes de o.
Evet ama şimdi siz bu konuda uzmansınız ve çok önemli bir iş yaptığınız işte en önemli isimlerden birisiniz.
Hı hı.
Ama şimdi biz bazen başımıza gelen olayları bu kadar çabuk kabullenemeyip bu kadar çabuk atlatamayabiliyoruz.
Hı hı.
İşte burada mı bu işin formülü devreye giriyor?
İşte ben de onun ilacını veriyorum.
Evet.
Yani tabii her şeyde.
Her şeyde mi bu böyle?
Yani biraz daha baktığınız zaman onun sonunu görmek, devamında ne olacağını görmek çok zor bir şey değil ki.
Evliliklerde de mi aynı şekilde?
Evliliklerde de aynı. Yani tekamül diyoruz ya mesela, aslında her şey, hayatımızda her şey bu ana amaç için araç.
Hı hı.
Hatta bizim kişiliğimiz bile. Kişilik bile değişen dönüşen bir şeydir. Yani 10 yıl önceki dostlarınızla bıraktığınız dostlarını bir karşılarsınız, çok başka bir şey olmuştur o. Bir sürü çünkü hayat deneyimlerinden geçmiştir. Dolayısıyla hiçbir şey sabit kalmıyor. Her şey değişiyor. Değişmeli de zaten. Sıkıca böyle sahip olduğunuz şeylere çok fazla tuttuğunuzda Tanrı önce böyle yapar. İşte bir dakika der. Bak bunu çok fazla tutunuyorsun. Sana vereceğim başka hediyeler var. Sen onu duymazsın. Sıkıca buna yapışırsın. Bak bırak onu. Daha iyisini sana vereceğim. Bunun modası geçti sana. Ve yine dinlemedin, şöyle yapar. Cız, çek onu elinden. Bu nedir? Sana vurduğu tokattır, acılardır. Hatta önce de senin tutar şeyinden silkeler.
Süper.
Ama sen ısrarla şey yaptın. Hatta elinden gidecek korkusuyla iki elinle birden yapıştın. İkisine de iğneleri batırır. Neye hazır olmak lazım? Yani elindeki bir şeyi kaybettiysen gitmek üzere gidiyor değil mi? Diyeceksin ki evet gitsin. Demek ki daha iyisi gelecek.
Ya iyisi gelmezse?
Bu kural kesin gelir.
Niye gelmesin ki? Deneyin görün yani. İnsanların hayatlarını izlemek aslında bize çok şey öğretir. Dört insanı mesela ben insanları dinleyerek çok şey öğrendim. Mesela otururum bir yerde, atıyorum terziye gittim. Birkaç soru sorarım. Cevabını dinlerim can kulağıyla. Ben dinledikçe adam açılır. Adam açıldıkça ben dinlerim. Onun hayatından o kadar çok şey öğrenirim ki. Yani dinlemek çok önemli. Kulakların açık olacak. İki tane kulak var.
Peki mesela aslında ben hep şunu merak ediyorum. Hayatta çok kuantuma inanan biri olarak ve bir kitap %100 düşünce gücü hayatımı değiştirmiş biri olarak babamı kaybettikten sonra, ki önemli bir kitaptır. Çok da eskiye dayanır.
Çok.
Evet, bence gerçekten bu işin özlerinden biridir o kitap.
Milattır evet.
Şunu hala çok fazla çözebilmiş değilim. Mesela gerçekten hepimiz kaderimizle geliriz derler. Fakat kuantuma bakıldığında insanlar kendi seçimleriyle kaderi oluşturduğu söylenir.
Evet.
Ama mesela benim kimin çocuğu olacağım bir kader olabilir. Ya da kiminle evleneceğim bir kader olabilir.
Yok işte öyle bir şey olmaz. <laughs>
Peki o zaman kuantumla o hani alın yazısının kesiştiği demeyeyim de çatıştığı yer nedir?
Şimdi alın yazısı sözünü nereden ve kim çıkarmış bilmiyorum. Yani halk arasında.
Kader o zaman.
Şimdi bakın halk arasında söylenen her şeyi ben ihtiyatla karşılarım ve soruştururum. Hatta kitaplarda okuduğum şeyi bile soruştururum. Yani bu doğru mu? Yani aklımı çalıştırarak dinlerim, algılarım her şeyi. Aslında eğer biz birçok konuda daha önce alnımıza yazılmış şeyi oynuyorsak bu tümüyle dini bütün motiflere ve peygamberlerin geliş amacına aykırı bir şeydir. Çünkü dinler ve peygamberler insanları uyarmak için gelmiştir, değil mi? Özgür iradesi ve seçimi olmayan bir insanı neden uyarasın ki? Uyarıyorsun, diyorsun ki bak şunu yapma bu doğru, bunu yapma bu yanlış, bunu yaparsan acı çekersin falan demen için birisinin seçimlerinde özgür olması lazım. Alnına yazılmış birine böyle uyarı yapmaya gerek yok ki, peygamber göndermeye de gerek yok. Tanrı peygamber gönderdiğine göre zaten insan seçimlerinde özgürdür. Bir de şöyle bir şey var. Anne babasını seçmiyorsa zaten bir insanın çocuğu olduğu anne babadan aldığı genlerle ve içinde 3 yaşına kadar yetiştiği çevreyle bütün karakter oluşuyor. Karakter oluşunca da zaten kader oluşuyor. Çünkü karakter dediğimiz şey temel duygular ve inançlardır. Temel duygular ve inançlar hayatımızda ne olup bittiğini belirler. O zaman senin Tanrı'nın karşısına gidip bazı insanlar da sürekli Tanrı diyor, neden Allah demiyor diyorlar. Şimdi Tevrat'ta çok önemli bir şey vardır. Diyor ki Allah'ın adını boş yere ağzına almayacaksın.
Şimdi bazı şeyler var. Mesela Allah'ın ismi sürekli kullanılmamalı. Sevgi de öyle mesela. Birisine seni seviyorum demek çok ağır bir sorumluluk, ağır bir yük yani. Sevmiyorsan söyleme. Söylüyorsan onun büyük bir şeyi var. Gerçekten sevdiğine emin değilsen Allah'ın ismi de öyle. O kadar büyük bir enerji bir şey ki onun için ben Tanrı derken aslında Allah'ı kastediyorum. Onu da söyleyeyim. Nereden buraya geldik?
Şunu söylüyorduk. Kaderle kuantum arasındaki ilişkiyi ve çelişkiyi sordum size.
Ha, evet. Evet. Şimdi eğer sen anneni, aileni seçmekle bütün kaderini seçiyorsan parmağını kaldırıp Tanrı'ya şöyle bir itiraz etme hakkın var mı? Var. Ya tamam da sen bana bu şekilde hesap soruyorsun ama beni böyle aileye getirdin ki mesela diyelim ki uyuşturucu satan bir aile. Hırsızlığı meslek olarak şey yapan, yürüten bir aile. Çocuğu hırsız bir aile çocuğunu yan kesici yapar değil mi? Çünkü onu çocuk normal kabul eder. Ve öldü, gitti Allah'ın huzuruna ya da meleklerin işte sorgucu meleği. Sen neden yan kesicilik yaptın? Pardon, ne kötü bir şeydi ki babam da annem de bunu yapıyorlardı. Deme hakkına sahip misin? Sahipsin. O halde biz ruhsal dünyada daha doğmadan önce biz ailemizi seçeriz. İnsanın seçim gücü o kadar yüksek ki zaten bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Hastalıklara gelince de insan hastalığı direkt olarak seçmez. Zaten ben ona dolaylı seçim diyorum. Mesela kaza geçirmeyi direkt olarak seçmez. Ya 3 ay sonra da şöyle bir kaza geçireyim, şık bir kaza falan demez. Ama mesela çok öfkelisin. Hani bazen insan, çok öfkeli insanlar cama yumruk falan vurur ya. Neden vurur?
Neden?
Öfkesinden kendisine artık yönelir. O kadar öfkelidir ki kendine zarar verir.
Kendi zarar verir.
Şimdi bunun daha uç noktasında kişiler sık sık kaza geçiren kazakolikler vardır. Kendine o kadar çok öfke duyuyor ki <laughs> kendine zarar vermek istiyor çünkü. Yani biraz şeyini normal bilinç düzeyini kazıyınca altından bu öfke çıkıyor.